Zindeyiz yüce atam, seninle güldü bu güzel vatan. İlkelerin
Kaldırdık saltanatı. Hakimiyet kılıcı sarsız milletindir. Kime sorarsanız bu Cumhuriyet demektir. Türk devletinin şekli Cumhuriyettir. Devlet Büyük Millet Meclisi tarafından idare edilir. Yaşasın Cumhuriyet! Cumhuriyet, Cumhuriyet demek. Daha aydınlık, daha dürüst olarak yürüyeceğimiz yollardır. Büyük Türk kadınının mesaimize dair de ki hayatımızı onunla birlikte yürütmek yolumuzdur. Yaptığımız ve yapmakta olduğumuz devrimlerin amacı Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk halkının medeni ulusların seviyesine çıkartmaktır.
Evet, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları dolayısıyla bizler de sizlere böyle güzel bir yayın yapmaya çalıştık. Çocukların gösterilerini, şiirlerini, şarkılarını izledik. Şimdi programı bitireceğiz yavaş yavaş. Yanımızda Utku var. Gel Utkucuğum, bize küçük bir şiir okuyacak. Ay çok tatlısın sen ya. Hadi dön bakalım şimdi dinleyelim.
Cumhuriyet. Bir zamanlar yurdumda bir başka devlet varmış. Başındaki padişah ne isterse yaparmış. Atatürk padişaha düşmana karşı durmuş. Yurdumuzu kurtarmış, Cumhuriyeti kurmuş.
Alkış.
Aferin Utku'ya.
Çok teşekkür ederiz sana. Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun Utkucuğum.
Hepimiz.
Teşekkür ederiz.
Hepimizin. Evet, çok teşekkürler katıldığınız için. Çok güzel
Bizler teşekkür
Biz de
bir yayındı.
ederiz.
Bir renk kattınız öğrencilerinizle.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Maalesef süremiz kısaymış. Şimdi bizim Bursa'da da kutlamalarımız var.
Hı hı.
Aslında biraz anılar paylaşacaktık daha. Teşekkürler tekrar.
O zaman son söz olarak çocuklar geleceğimizin güvencesi diyoruz. Erdemli, bilgili Cumhuriyet çocukları yetiştirmek hepimizin görevi. Bu görevi üstlendiğimiz için de çok mutluyuz.
Evet, çok teşekkürler Hüsniye Hanım size de.
Evet. <laughs> Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, yeni hayatı bitirdik. Nilgün Irmak Anaokulu kurucusu ve okul müdürü Hüsniye Çetinkaya bizimle beraberdi. Tekrar 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Hoşça kalın.
Hepimize iyi bayramlar.